Dünyanın en zengin ülkesi olsan ne olur İngiltere? Senin kraliyet ailenin prensi, dükü kaçıyor ülkeden, kaçıyor canını kurtarmak için. Annem gibi ölmek istemiyordum diyor. Lady Di gibi ölmek istemediğini söylüyor. Annemin yapılan gibi o, hani magazinciler öldürmüştü? Bak, ölen kadının, Lady Di'nin oğlu söylüyor. O cinayetten yirmi dört sene sonra söylüyor. Hani magazincilerdi suçlu? Hani paparaziler kovalıyordu, onun için ölmüştü? He? Ne diyor Prens Henry? Annem gibi ölmek istemediğimden endişe ettim diyor. Sosyal medya diyor çok fena diyor. Irkçılık söylemleri çok fena diyor. Irkçılığı yayan da kraliyetin bizzat kendisi, kraliyet ailesi. Gelin alıyorlar, aldıkları gelinin annesi zenci diye ırkçılık yaparak torunlarına prens unvanı vermekten geri kaçıyorlar. Ondan sonra da Lady Di'yi magazinciler öldürdü. Hadi oradan, hadi oradan. Kimin öldürdüğünü biz çok iyi biliyoruz. Merhaba değerli takipçiler. Son yılların en müthiş röportajı pazar akşamı Amerika'da C B S televizyonunda yayınlandı. Ünlü gazeteci, ünlü televizyoncu Oprah, Oprah Winfrey yaptı bu röportajı ve <clears throat> Lady Di'nin küçük oğlu bin dokuz yüz doksan yedi yılı otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi yılı Paris'te gizemli bir trafik kazasında hayatını kaybeden Prenses Lady Di, Diana'nın küçük oğlu Dük Prens Harry ve eşi Meghan Markle'la yapıldı bu röportaj. Ve çok ilginç, çok ilginç bu röportaj değerli takipçiler, yıllar geçse de yankılanmaya devam edecek ve İngiltere ayağa kalktı. Zaten İngiltere ayağa kalktı. Prens Harry, annem gibi öldürülmekten, annem gibi ölmekten, sonumun annem gibi olmasından endişe ediyorum dedi. Onun için İngiltere'yi terk ettiğini söyledi. Röportajda bomba üzerine bomba var. Ee, annesi, eşinin annesi zenci, babası beyaz, Amerikalı eşi biliyorsunuz. Ee, Meghan Markle ve kendisi bir oyuncuydu ve mankendi evlenmeden önce. Prens Harry ile evlenmeden önce oyuncu ve mankendi. İngiltere kraliyet ailesi evlatlarının, tahtın altıncı varisinin annesi zenci olan bir Amerikalı ile evlenecek olmasını büyük tepki gösterdiler. Büyük tepki gösterdiler. Dışarıya çok az yansıdı bu. Basında çok az yansıdı. İngiltere basını kraliyet ailesine son derece bağlıdır ve İngiltere basını kraliyet ailesini küçük düşürecek hiçbir haberi kolay kolay yayınlamaz. Bu bir gerçek. Bu bugünün gerçeği değil. Bu on yıllardır süren bir gerçek ve e, bu haberler hep hasır altı edildi. Bu söylentiler hep hasır altı edildi ve dünkü röportajda Meghan Markle Sarayda, İngiltere sarayında kendisine annesi zenci olduğu için büyük eziyet çekildiğini ima etti. <clears throat> Şöyle söyledi. Doğacak çocuğumuzun Prens Harry ile evlendikten sonra dünyaya gelecek çocuklarının zenci olup olması, olmadığının günlerce, haftalarca sarayda tartışıldığını, kraliyet ailesinde konuşulduğunu söyledi. Bunu da kendisine kocasının aktardığını söyledi. Kocası kim? Prens Charles'ın oğlu. Prens Charles'la Galler Prensi Charles'la Galler Prensesi vefat eden, doksan yedi yılında vefat eden Lady Di'nin küçük oğlu. Çocukları zenci doğacak iddiasıyla, endişesiyle bunun dedikodusunu yapmışlar haftalarca ve bu, bu kızın kulağına gidiyor. İntiharı düşünüyor. Ve bugün çocuğuna, çocuğu bir yaşında on aylık, Mayıs ayında iki yaşında olacak, çocuklarına prens ünvanı verilmediğini, bunun sebebinin de çocuğunun zenci olarak doğma ihtimali olduğunu, bundan endişe ettiklerini ve o zaman bunun kararlaştırılmış olduğunu, çocuklarına prens ünvanı verilmediğini, annesi, kendi annesi zenci olduğu için çocukların hak ettiği halde prens ünvanı verilmediğini söylediler. Lady Di gibi ölmekten endişe ediyoruz diyor, annem gibi. Şimdi röportajın o ilgili kısmını birebir okumak istiyorum size değerli takipçiler. Harry kraliyet ailesinden ayrılmasının arkasındaki sebeplerden birinin ise tarihin tekerrür etmesini, etmesini istememesini olduğunu söyledi. Değerli takipçiler, o günü, o olayları, o kaza olduğu gün Küba'daydım. Bir görevli olarak Havana'daydım ve orada duydum olayı, şok oldum, Paris'e geçtim. O zamanlar Star Televizyon'da çok izlenen Paparazzi programını yapıyordum. Reytinglerde Türkiye'de e, çok öndeydi. Her programımız mutlaka ilk beşin içindeydi Paparazzi programı ve uluslararası bir magazin programıydı Paparazzi. E, Lady Di'yi paparaziler öldürdü diye dedikodu yayılınca Paparazzi'yi de biz yaptığımız için, programımızın ismi Paparazzi olduğu için bize mikrofon uzatıldı. Sizinle bir ilgisi var mı diye, inanın bize mikrofon uzatıldı. Televizyonlardan, gazetelerden, biz de uluslararası programlar yapıyoruz o zaman. Magazin neredeyse paparazzi oradadır, sloganımız bu. Ve Paris'e geçtim. Paris'te e, kazanın olduğu o geçitte, o geçitte e, insanlar toplanmıştı. Fransızlar, turistler, Paris'teki turistler, herkes kazanın olduğu tünelin girişine çiçekler bırakıyordu. İstanbul'da yere batan, e, İstanbul'da e, neresi gibi, Aksaray'la Fatih arasında bir yer altında bir e, geçit var. Araba geçidi. E, oradaki aynen orası gibi, aynen o yol gibi. Yerin altına arabayla giriyorsunuz. Biraz gidip yüz metre sonra tekrar yerin üstüne çıkıyorsunuz arabayla. Yerin altında direklerden birine vuruyor. Yolun kenarındaki direklerden birine vuruyor araba ve sıkıştırıldığı iddia ediliyor. Peşlerinden gelen güya paparazzi. Bence onlar İngiliz ajanıydı. Bence e, bu bir kaza değil. İngiltere'nin Lady Di'nin Mısırlı ünlü milyarderle evlenmesini engellemek için yaptığı bir komploydu, bir suikastti bu bence. Çünkü bir Müslümanla evlenmesini, kraliyet ailesine mensup olmuş birisinin, kraliyet ailesine veliaht dünyaya getiren bir kadının e, Müslümanla evlenmesini e, istemiyordu. Dodi El Fayed sevgilisi Mısır'ın en zengin insanlarından biriydi, bir Mısırlıydı ve e, Londra'da, İngiltere'de Londra'da yaşıyordu. Hem Mısır'da hem Londra'da çok büyük yatırımları olan bir iş adamıydı. Çok zengin, çok varlıklı bir iş adamıydı ve onunla evlenmesini, Müslüman çocuklar dünyaya getirmesini istemiyorlardı. Bu konuda biliyorsunuz onlarca belgesel yapıldı, kitaplar yazıldı, yazı dizileri oldu. Biz de o günleri çok yakından yaşayan gazeteciler olarak, televizyoncular olarak zamanında çok haberler yaptık bu konuda. Ve e, Lady Di bence bir suikaste kurban gitti ve Prens Charles da bu suikasti biliyordu, sesini çıkarmadı. Benim de düşüncem bu şekilde. Dodi El Fayed de öldürüldü o arabada. Şoförleri, şoför Henry Paul da öldürüldü. Lady Di de öldürüldü. Lady Di kaldırıldığı hastanede üç saat yaşadı ancak kurtarılamadı. Dodi El Fayed e, sevgilisi ve şoför olay yerinde, kaza yerinde hayatlarını kaybettiler. Ve Lady Di'nin cenazesi otuz altı yaşında hayatını kaybetti. Düşünebiliyor musunuz? Lady Di'nin cenazesi Londra'da öyle bir törenle kaldırıldı ki iki buçuk milyar kişi dünyada televizyonlarda izlediler. Her yerden canlı yayın, her yerde bütün televizyonlar canlı ver dünyanın her yerinden. Ve hem sarayın önü on binlerce çiçek ve not. Hayatını kaybeden Lady Di'ye notlar, on binlerce insan. Hem de kaza yapılan yer, e, hayatını kazanın olduğu yerde çok büyük e, anma törenleri, geceleri mumlar yakıldı ve ölen öldü. Şimdi ne diyor? Harry kraliyet ailesine ayrılmasının arkasındaki sebeplerden birinin ise tarihin tekerrür etmesini istememesi olduğunu söyledi.
Harry doksan yedi yılında Paris'te magazincilerden kaçarken yaşanan kazada yaşamını yitiren annesi Prenses Diana gibi ölmek istemediğini söyledi. Müthiş bir şey. Harry, en büyük korkum tarihin tekrar etmesiydi ve ben bunu birçok kere kamuya açık alanda söyledim. Bunları söyleyerek çocuk hayatta kalmayı garantiliyor aslında. Söylemese belki de öldürecekler. Komploya kurban gidecek. Neden? Çünkü karısının annesi zenci. Karısının sülalesinde zenciler var. Anlatabiliyor muyum? İngiltere kraliyet ailesi çok acımasızdır. Çok katı kuralları vardır. Onun için zaten bugüne kadar ayakta kalabildi. Bu onun için bugüne kadar ayakta kalabildi. Tarihin tekrar edeceğini görüyordum ve çok daha tehlikeli bir şekilde. Bunu sarayın içinde yetişmiş bir çocuk söylüyor. Bir adam söylüyor. İşin içine ırkçılığı koyunca, sosyal medyayı koyunca aynı şeylerin yaşandığını görebiliyordum ve burada tarih tekerrür ediyordu derken annemden bahsediyorum elbette. Görüyor musunuz neler söylüyor? Britanya tahtının altıncı sıradaki varisi bunu söyleyen. Değerli takipçiler, sekiz Ocak iki bin yirmi akşamı Instagram'dan açıklama yapmıştı. Ee, Prens Harry ve eşi. Ne demişlerdi bu açıklamada? Kraliyet ailesinin resmi görevlerinden, bütün görevlerinden çekiliyoruz, bırakıyoruz diye dünyaya ilan ettiler. sekiz Ocak iki bin yirmide ve Kanada'da, Amerika'da yaşayacaklarını söylediler. İngiltere'yi de terk ettiler. Eğer İngiltere'de yaşamaya devam etselerdi başlarına ne gelirdi? Amerika'da ve Kanada'da gelmeyeceğinin garantisi yok. Paris'te Lady Di o kazayı geçirdi. İngiltere'nin dışında. Siyah bir anne ve beyaz bir babadan dünyaya gelen Markle'ın günahı neydi? Niye ırkçılık yapıyorsun Prenses e, Kraliçe Elizabeth'in sarayı? Neden ırkçılık yapıyorsun? Neden torununun bu şekilde ezilmesine, gelininin bu şekilde ezilmesine göz yumuyorsun? Neden yapıyorsun? Prens e, hamileliğim, hamileliğim sırasında oğlum doğduğunda teninin ne kadar koyu olacağına dair kaygılar vardı. Röportajda söylediği. Bu röportajı e, bu röportajı ünlü gazeteci Oprah Winfrey yaptı. Oprah Winfrey yaptı. Kendi şirketi adına yaptı ve yayın haklarını bizim paramızı altmış milyon liraya sattı C B C televizyonuna. altmış milyon lira. C B C televizyonu ne yaptı biliyor musunuz? Pazar akşamı, dün akşam bu e, röportajın içine otuz saniyelik reklamı iki buçuk milyon liraya aldı. Türk parasıyla otuz saniyecik reklam, o kadar müthiş e, röport, e, röportaj. iki buçuk milyon liraya aldı ki o altmış milyon lirayı kat be kat çıkarmak için ve çıkardı da değerli takipçiler. Röportajın yayın hakları ve İngiltere basını ayağa kalktı. İngiltere basını da e, Prens Harry ve karısına Gider yapıyor haberleriyle. Diyorlar ki siz senin karında röportajı yapan ünlü gazeteci ve e, Prens Harry ile karısı e, röportaj büyük ses getirdi. Senin karın da diyorlar İngiltere gazeteleri bugün e, saray çalışanlarına çok eziyet etti filan falan. Kadıncağız saray çalışanlarını azarlıyormuş. Kadın intiharı düşündüm diyor. İntiharı düşündüm diyor. İntihar etmek istedim diyor. Doğacak çocuğumu de, diyor düşündüm, vazgeçtim sonra diyor. Ve müthiş bir röportaj değerli takipçiler. Size söyleyeceğim başka ayrıntı var mı? Şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Yani yani İngiltere medeniyetin beşiği, Avrupa medeniyetin beşiği falan deriz ama görüyorsunuz neler oluyor, neler yaşanıyor. Kendi ırkımızın, kendi milliyetçiliğimizin, kendi vatanımızın bize öğrettiklerinden, annelerimizden, babalarımızdan, atalarımızdan gördüklerimizden vazgeçmeyelim. İnanın Türk gibisi yok, Türkiye gibisi yok, Türk insanı gibisi yok. Dünyanın en zengin ülkesi olsan ne olur İngiltere? Senin kraliyet ailenin prensi, dükü kaçıyor ülkeden, kaçıyor canını kurtarmak için. Annem gibi ölmek istemiyordum diyor, Lady Di gibi ölmek istemediğini söylüyor. Annemin yapılan gibi ol... Hani magazinciler öldürmüştü? Bak ölen kadının Lady Di'nin oğlu söylüyor. O cinayetten yirmi dört sene sonra söylüyor. Hani magazincilerdi suçlu? Hani paparaziler kovalıyordu, onun için ölmüştü? He? Ne diyor Prens Henry? Annem gibi ölmek istemediğimden endişe ettim diyor. Sosyal medya diyor çok fena diyor. Irkçılık söylemleri çok fena diyor. Irkçılığı yayan da kraliyetin bizzat kendisi, kraliyet ailesi. Gelin alıyorlar, aldıkları gelinin annesi zenci diye ırkçılık yaparak torunlarına prens unvanı vermekten geri kaçıyorlar. Ondan sonra da Lady Di'yi magazinciler öldürdü. Hadi oradan, hadi oradan. Kimin öldürdüğünü biz çok iyi biliyoruz. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun. Sevgiyle.